Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar kendime çok güzel bir tane şey aldım. Çapa aldım. Bakın göstereyim size. Ben de soğuk dragonun kazması, yani buzlu dragonun kazması, ejderhanın kazmasını aldım. Tarlamı toplayacağım bu kazmayla var ya istediğim kadar, pardon. Çapayla istediğim kadar şey yapabilirim arkadaşlar. Neydi onu, tarla yapabilirim. Çok güzel olacak. Şöyle şunları toplayayım. Hop hop hop. Ondan sonra gideceğim evime. Uyuyacağım birazcık. Sabah kalkıp da kendime tarla yapacağım. Şöyle ekeyim şunları. 32 tane kalsa çok iyi olur. Devamını hep buğday ekelim o zaman. Sıkıntı yok. Bayağı da tohumumuz oldu zaten. 64 tane tohumumuz var. Hop hop hop. Tamam, ektik buraya. Buraya da ekelim. Hop hop hop. Düt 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 düt. Ektim burayı da, tamam. Ve son olarak şurayı da ekeyim. Hop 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 hop. Tamam, burayı da ektim. Şimdi gidelim evimize, şuradan inelim. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim ben. Bu evde niye hiç köylü yok? Bu köyde niye hiç köylü yok? Allah Allah. Baksanıza köy koskocaman köy bomboş. Bu evde kimse yok. Köylü var mı bu evde? Yok yok. Burada da yok. Burada da yok. Allah Allah, bu köylüler nereye gitti? Daha sabahın köründe bakın o evde bile yok. Neyse ya, çok sinirlendim. O sıktığımız arkada mail gelmiş mi? Ay, bir tane kitabımız var. Kitapta ne yazıyor? Bütün köylüleri kaçırdım. Ha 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 ha. Beni asla bulamayacaksın. Hepsini öldüreceğim. Ne? Bütün köylüleri birisi kaçırmış. Ve hepsini öldürecekmiş. Ben de onu asla bulamayacakmışım. Oha, ne yapmalıyım acaba? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini bulmam lazım. O zaman hemen kılıcımızı alalım şuradan. Şöyle alalım zırhlarımızı da. Aha! Bu da ne böyle? Bir dakika, aşağı doğru inen merdiven var. Ve burada gizli bir kabak var. Bir tane enayi burayı kapatmayı unutmuş. Bir dakika. Burası benim evim. Benim evimin altına yapmış. Oha! Nasıl olabilir? Durun hemen şuradaki zırhlarımı alayım. Gelin, gelin, gelin. Tamamdır. Şimdi gidip bulacağım onu. Geliyorum. Bekle beni bakayım. Aşağı inelim şuradan, bir tane yemek alsaydım. Neyse alamadım ya. Aşağı inelim bakalım burada ne varmış. Bir köylüleri kaçırmış. Bir de benim evimin altına gizli geçit yapmış. Yer miyim ben bu numaraları? Aha, burada da avlan bir yer var. Hemen parkurcu fakir. Tık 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 tık. Allah yandım. Tık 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 tık. Huu, söndüm valla. Ulan seni bir bulayım var ya, burayı nasıl yaptığını ödeteceğim. Tek tek kapatacaksın burayı. Ha, devam edelim bakalım. Burada ne böyle her yere lav yapmış, bir de bir parkur yapmış. Neyse ben buraya geçmesini bilirim. Hop şuradan şuraya atlayalım. Buradan buraya atlayalım. Tamam tamam tamam, sakin ol fakir. Buradan buraya. Huh. Tamam, yaptık vallahi, başardık ama. Tamam, hızlıca geçtim buraları. Şimdi devam edelim, şurada dikkatli olmamız lazım. Allah buradan düşersek var ya cayır cayır yanarız. Vallahi kül oluruz. Böyle tutuna tutuna gidelim duvara, hop atlayalım. Allah düşüyordum az kalsın. Hop tamam. Hop hop.
Ah! Arkadaşlar buraya kadar gelebildim. Tamamdır, buradan da karşıya atlayacağım. Hop. Bu arada Allah atladım. Bu arada arkadaşlar like atmıyorsanız 100.000 abone olacağım. 100.000 abone olmamı isteyenler lütfen like atsın da sayımızı bilelim. Tamamdır, şuradan hemen gidelim. 700 abone kaldı. Karşıya atladım tamam. Şuradan şuraya atladım tamam. Hop buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Geldim vallahi. Buradan karşıya buradan. Huu! Tamamdır, atladım arkadaşlar. Koskoca bir parkuru geçtim. Aha, şimdi yukarı tırmanmam lazım. Çok uzun bir merdiven. Neyse çıkalım arkadaşlar. Buraya çıkana kadar like atın lütfen lütfen. Hadi attınız mı like? Attınız bence de. Teşekkür ederim like atanlara. Bir de yorumlara yazın biliyor musunuz? Yorumlara köylüleri kurtar fakir yazın. Aha durun bir dakika, bir yere geldim. Şöyle bir dakika. Yavaşça çıkalım bakalım. Aha bu ne? Görev. Malzemeler. Neymiş bu? Oo, elmaslara bak. Burada epey güzel malzemeler var. Görev neymiş bakalım. Hemen bir kitabı okuyalım. Resimdeki eşyaları yapıp hepsini bu sandığa koyacaksınız. Artan malzemeleri almak yasaktır. Bu şekilde kapı açılır. Ha, bu kapı açılacak galiba. Ben bu kapıyı kendim de açarım ki. Şöyle hemencik açalım. Hı, yok açılmadı. Hı, yok açılmıyor ya. Şöyle çevireyim bakayım. Hadi. Yok çeviremedim. O zaman bunları yapacağız. Şu malzemeleri alalım. Hop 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 hop. Düt düt düt. Tamam aldım. Şimdi merdiven yapacağız. İlk önce bir çubuk yapmam lazım benim. 8 tane yapsam yeterli. Bir tane merdiven yaptık. Hatta 3 tane yaptık. Tamam. Hazırladıklarımı buraya koyacağım. Bunu yaptım. Cam diyor. Camı nasıl yapıyorduk? Böyle mi yapıyorduk bakalım. Aynen, hem de turuncu cam istemişti. Bunu da yaptı. Elmas blok yap diyor. Hop onu da böyle yapalım. Valla bu artanlar da benim oldu. Çok iyi olacak. Kitaplık yap diyor. Nasıldı, böyle miydi kitaplık? Şöyleydi galiba. Ortaya da kitapları koyduk. Aynen. Şunları da şöyle hop bunu da yaptım. Olta yap diyor. Olta nasıldı? Çubuk lazım galiba biraz daha. Böyle miydi olta? Yanlış hatırlamıyorsam böyleydi. Aynen öyle. Tamam, bunu da yaptık ve son olarak çakmak yap dedi. Hop nerede şeydi bizim bu? Tamam, bu da buradaymış. Bunu da yaptık. Şimdi bunları buraya koyacağız ve kapı açılacak. Koyalım. Hop. Aha açılmadı kapı. Hani açılacaktı. Dur bakayım bir daha okuyayım şu kitabı nerede? Ne diyor? Resimdeki eşyaları yapıp hepsini bu sandığa koyacaksınız. Koydum. Artan malzemeleri almak yasaktır diyor. Anladım. Yani bunları da buraya koyacağım. Ve kapı açılacak bakalım. Oh vallahi açıldı kapı. Arkadaşlar doğruymuş. Malzemeleri almak yasakmış. Peki şimdi alabilir miyim? Neyse boş verin de oyalanmayı, köylüleri kurtarmam gerek. Burada bir kapı var. Şöyle bakalım içeride bir şey var mı? Dikkatli olmamız lazım. Aa, orada bir yatak var. Oh, orada hep iki koruma bir tane de köylü var. Demek bu köylüleri kaçıran adamlar galiba bunlar. Dinleyeceğim bakalım ne konuşuyorlar arkadaşlar. Şöyle kapının dibine gelelim. Bakalım bir şey konuşuyorlar mı? Dinleyelim bakalım.
Bütün köylülerin paralarını çaldınız değil mi?
Evet çaldık başkomiserim.
Ay aferin size.
Aha! Şu komiser şeyleri çalmışlar. Başkomiserim mi dedi ona? Patron diyecekti galiba. Anlayamadım ki ben de. Çünkü köylülerin paralarını çalmışlar arkadaşlar. Paraları da şu kasalarda tutuyorlar galiba. Şimdi içlerine girip onları öldüreceğim. Sakince açtım kapıyı. İlk önce bodyguardları öldüreceğim. Sonra son adamla ben ilgileneceğim. Gel bakalım buraya. Hop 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 hop. Sus, sessiz ol. Hey öldü, tamam bunu öldürdüm. Şunu da öldüreyim. Hop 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 hop. Hop sen de uyandın. Hey bana vuruyor, bana vuruyorsun. Hey kimse, sen niye bu köylüleri kaçırdın?
Ben bu köylülerin hepsini kaçırıp öldürüp paralarını alıyorum. Benim görevim bu. Ben mafyayım. Patronum ben aslanım.
Aha, patron musun? Seni öldüreceğim.
Gelsene yiyorsa ne oldu, gelemiyor musun?
Geleceğim, göreceksin sen gününü. Hatta gel bakalım buraya. Öl bakalım. Öl bakalım. Hadi hadi.
Aa.
İşte böyle ölürsün. Adam olacaksın. Kime bulaşacağına dikkat edeceksin. Bir fakir asla kaybetmez. Bakalım ne kadar para var. Oo, oo, elmaslara bakın arkadaşlar. Oo, hepsi ağzına kadar dolu. Demek sadece bizim köyü kaçırmamış. Bu bütün köyleri kaçırıyor. O bilgisayarlar var. Şunları alayım. Bu elmasları bütün köylere dağıtacağım. Ölenlerin de ailesine dağıtacağım. Hiçbirini almayacağım. Tek bir kuruşuna kadar hepsini dağıtacağım. Tamam, nerede bu kaçırdığı köylüler? Aa, burada bir kapı var. Aa, arkada bir dakika. Hey köylüler. Aa, burada ölmüş bir tane, iki tane hatta. Hey köylü, ne yapıyorsun sen burada?
Abi yardım et bize.
Aha, yardım mı istiyorsun? Tamam, size yardım edeceğim. Sizi buradan çıkaracağım. Bütün paralarınızı iade edeceğim.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Önemli değil, siz yeter ki iyi olun. Şimdi sizi bağlamışlar. Çözeceğim şimdi sizi. Şöyle seni de çözdüm, tamamdır. İkinizi de çözdüm, artık özgürsünüz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Rica ederim ya, ne olacak, benim görevim bu diyeyim, kim olsa aynısını yapardı.
Vallahi burada herkes öldü.
Kaç kişi öldü burada?
Yaklaşık bir 30-40 kişi öldü.
Kim olduklarını biliyor muydunuz? Beni ailelerine getirebilir misiniz? Onlara paralarını vermem lazım.
Tabii ki de biliyorum, getiririm seni ben.
İyi tamam bakalım getir. Alın gelin, sizin paralarınız da burada. Gelin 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 gelin. Sizin paralarınızı tam olarak burada. Buradan alırsınız paranızı. Evet gelin de buradan alın paranızı, doğru. Aha, niye gelmiyorsunuz?
Korkuyoruz vallahi.
İyi o zaman siz burada durun. Ben yukarıdan bir tünel kazıp sizi direkt çıkartırım, anlaştık mı?
Vallahi çok iyi olur.
Tamamdır o zaman ben sizi öyle çıkartayım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmişse bu videoyu tam da 1000 like atmayı unutmayın. Şimdi buradaki Bütün paraları iade edeceğim. Ondan sonra geldiğim yerden geri gideceğim. Ondan sonra tam bunu bir tane kazma alıp buraya geleceğim. Sonra buradan yukarı kazacağım, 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 kazacağım. Sonra merdiven koyup bunların hepsini yukarıdan çıkartacağım. Yoksa bunlar korkuyor vallahi, buradan geri de dönemezler, hayatta kalamazlar. Siz kaç gündür buradaydınız?
Vallahi biz 15 gündür falan burada açız.
İyi, o zaman siz bana gelirseniz yemek de veririm size.
Allah Allah, sizi bana gönderdi.
Evet, önemli değil, önemli değil. Sonra teşekkür edersiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.